Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iş sağlığı ve güvenliği kurullarını işleyeceğiz. Ben bu konudan bu dönem bir soru bekliyorum. O yüzden iyi bir şekilde analiz edelim. Önemli bir konu iş sağlığı ve güvenliği kurulları. Değerli arkadaşlar, iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenlik kurulu oluşturulur. Bu kurulda genelde sağlık ve güvenlik önlemleri ile ilgili toplantılar yapılır. İş yerine özgür riskler, tehlikeler, bu tip durumlar tartışılır. Kurulun kurulduğu iş yerleri çok prestijli iş yerleridir. Sağlık ve güvenliğine önem veren iş yerleridir. Sağlık ve güvenlik, iş sağlığı ve güvenlik kurulları hangi durumda yönetmeliğe göre kurulması zorunludur? Öncelikle 50 ve daha fazla çalışan olacak ve işin 6 aydan fazla süreceği bir iş olacak değerli arkadaşlar. Bakın, çalışan sayısı 50'den fazla ve iş 6 aydan fazla sürmelidir. Değerli arkadaşlar, kurullar normal şartlarda çok tehlikeli, tehlikeli ve az tehlikeli fark etmeksizin ayda bir toplanır. Ancak bakın, ancak dediği için dikkat ediyoruz. Tehlikeli iş yerlerinde 2 ay, az tehlikeli iş yerlerinde 3 aya kadar çıkarılabilir. Ama bizler not alırken nasıl not alacağız değerli arkadaşlar? Bunu da işleyelim. Toplantının gündemi, yeri, günü ve saati toplantıdan en az 48 saat önce kurul üyelerine bildirilir. Arkadaşlar bu şekilde not alalım. Bakın ben sizlerin yerine not almaya devam ediyorum. Kurul 50 çalışan olacak kurulun oluşturulabilmesi için ve işin 6 aydan fazla sürmesi gerekiyor. Kurullar normalde ayda bir toplanır ama tehlikeli iş yerlerinde 2 ay, az tehlikeli iş yerlerinde 3 aya kadar karar verilebilir. Toplantının gündemi, yeri, saati kurul üyelerine 2 gün önce yani 48 saat önceden bildirilir. Burayı not alalım arkadaşlar. Bir sonraki konu başlığımız değerli arkadaşlar, kurullarda verilecek asgari eğitimler bazen sorularda soruluyor. Aşağıdakilerden hangisi İSG kurullarında verilen asgari eğitimlerden biri değildir diye. Değerli arkadaşlar bakın, burada mantık yürüteceğiz. Mantık yürüteceğiz. Şık üzerinden soru sorulduğunda hangisini doğru yaparız, hangisini yanlış yaparız gibisinden. Kurulun görev ve yetkileri. Eğitim vermem gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuatlar, standartlar. Sıkça rastlanan iş kazaları.
Acil durum önlemleri, meslek hastalıkları, iş yerine ait özel riskler ve risk değerlendirmesi. Mantıken sağlık ve güvenlik kapsamında bu eğitimleri vermem gerekiyor. Ama not almam gereken ve karıştırılan iki tane konu başlığı vardır. İletişim teknikleri ve iş hijyeni konuları. Değerli arkadaşlar, iletişim teknikleri ve iş hijyeni de bu eğitimler arasında asgari konulardandır. Arkadaşlar, iletişim teknikleri çok önemlidir. Acil bir durum olduğunda ilk olarak haber verilmesi gereken yerler, haber verilmesi gereken iş yeri bölümleri. Bu yüzden iletişim teknikleri ve iş hijyeni önemli konulardır ve kurulun verilmesi gereken asgari eğitim konuları içerisinde yer alıyor. Son olarak değerli arkadaşlar, İSG kurulu kimlerden oluşuyor, bunlara bakacağız. Arkadaşlar, işveren başkandır zaten. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, direkt insan kaynakları diyorum ben. İnsan kaynakları. Bulunması halinde sivil savunma uzmanları çalışan sayısı fazla olan iş yerlerinde bulunuyor. Bazen hastanelerde de bulunuyor. Bulunması halinde formen, ustabaşı ve çalışan temsilcisi. Bakın, kurullar bu kişilerden oluşur arkadaşlar. Ama dikkat etmemiz gereken ve sınavlarda şık olarak sorulan birkaç tane not var. Değerli arkadaşlar, bakın. Kurulun başkanı işverendir. Kurulun sekreteri iş güvenliği uzmanıdır. Ama tam zamanlı çalışma zorunluluğu olmayan iş yerlerinde kurul sekreteryası insan kaynaklarıdır. Tamam arkadaşlar. Bazen tam zamanlı iş güvenliği uzmanı yok. Bu yüzden kurulun sekreterya hizmetlerini insan kaynakları yürütüyor. Değerli arkadaşlar, bakın burada bir notum var. Buna dikkat edelim. Bakın, uzman olan kişiler, iş güvenliği uzmanı, uzman derken alanında kabiliyetli, okumuş, uzman, yetkin kişiler, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları, sivil savunma uzmanı. Bakın bu dördü işveren tarafından atanılır. Onun dışında formen, ustabaşı, usta seçimle gelir. Onun dışında çalışan temsilcisi ve formenin yedekleri olur. Bakın, ÖSYM soru sorduğunda çok kişi yanlış yapmıştı. Bu şekilde soru sorulmuştu. İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi seçimle gelir? Cevap formen idi. Bakın, formen ustabaşı seçimle gelir. Aşağıdakilerden hangisinin yedekleri bulunur? Çalışan temsilcisi ve formenin yedekleri bulunur. Aşağıdakilerden hangisi işverenler tarafından atanılır? İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları, sivil savunma uzmanı. Bakın arkadaşlar, ben sizler için kısa kısa notlar aldım. Siz de bu şekilde not alın. Uzman, hekim, İnsan kaynakları sivil savunma uzmanı işveren tarafından atanılır. Kurul başkanı normalde işverendir. Sekreteryası iş güvenliği uzmanıdır. Ama tam zamanlı iş güvenliği uzmanı yoksa sekreterya hizmetlerini insan kaynakları yürütür. Çok güzel. Değerli arkadaşlar, formen ustabaşı usta seçimle gelir. Seçim. Değerli arkadaşlar, çalışan temsilcisi ve formen ustabaşının aynı zamanda yedekleri olur. Bu kadar. Değerli arkadaşlar, bakın İSG kurulu konusu bu kadar. Birkaç tane örnek soru çözelim. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre yukarıda verilen kişilerden hangisi veya hangileri kurulda bulunur? Değerli arkadaşlar, ne demiştik? İşveren, uzman, uzman, iş yeri hekimi, çalışan temsilcisi, sivil savunma uzmanı, insan kaynakları, çalış, usta, formen, yani dolayısıyla sivil savunma uzmanı bulunması halinde olur, iş yeri hekimi olur, çalışan temsilcisi olur. Cevap hepsi olacaktır. Diğer bir soruya bakalım. Arkadaşlar, demiş ki İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre yukarıda verilenlerden hangileri kurul eğitim konularındandır? Değerli arkadaşlar, mantık yürütüyordum. Acil durumlar, risk değerlendirmesi, sıkça rastlanan iş kazaları, iş yerine ait riskler, bunlar var. Ek olarak iş yeri hijyeni, iş hijyeni ve iletişim teknikleri de var demiştik. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 olacaktır. Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde bolca soru çözeceğiz değerli arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.